Öz Türkçe veya sadeleştirme gayretleriyle birçok kelime asli manasını kaybetti. Televizyon, film ve diziler marifetiyle kelimeler bambaşka bir manaya bürünerek kullanılmaya başlanmıştır. Ama bu sefer de maalesef anlam karmaşası ortaya çıkmıştır. Bunun en güzel örneklerinden biri öğüt kelimesidir. Necmettin Hacı Eminoğlu 1971 tarihli Türkçenin Karanlık Günleri adlı eserinde öğütlemek kelimesinin asli manasına değinir. Bir kişinin kötü bir şey yapması istendiğinde bu eylem ona öğüt olarak verilir. Mesela abi kardeşine "Git kendini savun, bir de sen vur" diye öğüt verdi cümlesinde öğüt kelimesi yerinde ve doğru kullanılmıştır. Fakat derslerine iyi çalışmasını öğütledi cümlesinde öğüt kelimesi doğru kullanılmamıştır. Yerinde kullanılmamıştır. Eğer derslerine çalışmamasını öğütledi deseydi o zaman doğru kullanım olurdu. Günümüzde ise öğüt kelimesi asli manasından tamamen farklı olarak iyi bir şey için verilen nasihat olarak kullanılmaya başlanmıştır. Tıpkı öğüt kelimesi gibi bugün izlemek kelimesi de asli manasından çok farklı olarak seyretmek anlamında kullanılıyor. Halbuki daha 20 yıl öncesine kadar televizyon ve sinema izlenmez, seyredilirdi. Bugünse televizyon, sinema, tiyatro izleniyor. Eskiden spikerler "sayın seyirciler" diye hitap ederlerdi. Fakat bugün "sayın izleyiciler" diye hitap ediyorlar. Halbuki izlemek fiilinde hareket hali vardır. Kelime asli manasından tamamen farklı bir kullanıma bürünmüştür. Zamanla asli manasından farklı anlamda kullanılan bir başka kelime katkı kelimesidir. Aslında bir şeyin saflığını bozan maddeyi ifade eden bu kelime bugün fayda sağlamak veya yardım etmek anlamında kullanılıyor. Halk benimsemiş, artık doğru olan budur düşüncesini iddia edenler, bazı kesimler tehlikenin farkında olmayanlardır. Tehlike gün gibi ortadadır.